Hello arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Park 3, Park 4, Park 5 diye odamı tanıtacağım. Evet, o zaman hemen geçelim. Evet, buraya ilk giriyorum şu an. Burada böyle bir şey var. Tahta yaptım kendime. Burası böyle. Bunu kapatıyorum çünkü bu görmeyin istemiyorum. Burada televizyonum var benim. Bu benim odam değil. Anneannemdeki kendi odam. Böyle oyuncaklar falan filan. Şurayı göstereyim. Burada da yine oyuncaklarımın çoğu var. Şu altta da oyuncak var. Tabi burayı göstermiyorum. Orada kıyafetlerim var. Burası da klasik böyle. Böyle çabuk çabuk çekmeye çalışıyorum çünkü çok tuvaletim geldi. Böyle bir koltuğum. Böyle gidiyoruz. Short videomda yaptığım çiçek masam. Hemen böyle döndük. Burada benim güzel bir balkonum var. Bu balkonumu seviyorum. Çok güzel. Bakar mısınız, manzarası da çok tatlı. Ben bu yüzden bu balkonumu çok seviyorum.